Steve ölsün abi. Steve'e ayrı muamele yapacağım. Siz rahat olun. Amına kodumun. Yarranı amına kodumun senin. <laughs> Amına kodumun. Beni iyi dinleyin. Aranızda bir tane göt veren var. Size ders olsun diye bu göt verenle küçük bir iletişim kuracağım. Buraya geleli yaklaşık iki ay oldu. Suratına bakarsanız başına neler geldiğini anlarsınız. Arkadaşlar bu adam göt verendir. Yıllar önce Ultima Online sunucudayken bana götlük yaptı. Amına koyayım hala kurabiye. Hayırdır lan? Hayırdır? Hayırdır? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aramızda aramızda ya. Oğlum Steve'e üzülmeye başladınız. Bakın sakın ha. Tornavidayı salladı gördün mü? O ne? Çivi mi o? Çivi mi o? Ver o çiviyi. Vermeyeceğim mi? Amına. Teşekkür ederim kurtardınız. Amına kodumun. Ben de pazarlık yapmaya utanmıyor musun lan? Blas setimi mi alacaksın? <laughs> Ay ulan ya. Arkadaşlar bunu döve döve bu hale sokmuşum. Ben Steve'e üzülmeye başladım arkadaşlar. Verme sikerim vururum. Oğlum Steve'e üzülmeye başladınız. Bakın sakın ha. Sakın öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.